Arkadaşlar kanalımın bir videosuna daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Project Drift 2 oynuyoruz. Sizlerin istediğim videolarıma like atıp abone olmanız kanalımızın Drift ustasının ilk videosu diyebilirim. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Project Drift bu kanalda hiç çekmediğim için bu Project Drift 2 kanalın ilk videosu olabilir. Sizin istediğim videolarıma bol bol like atıp abone olmanız, bugün dibine kadar vuracağız drift atmayı. Şöyle araçlara gidelim çünkü ben bu araçla oynamayacağım. Benim bu aracım var. Bir bu aracım var. Bununla. Evet, bununla. Bununla drift atacağız. Başlayalım. Evet, başlat. Çevrim dışı. Hangisinde oynayalım dostlar biliyor musunuz? Abi bence şunda oynayalım ya. Şunda bayağı iyi drift atılıyordur. Heh, bu. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben Project 1'de bile iyi oynuyordum. 2'de biraz yalpalayabilirim çünkü ben direkt birinci oyunun şeylerine alışığım. Bunda biraz hata yapabilirim. Ama olsun, birkaç deneme yapmış olabilirim. Hala like atmadıysan dostum, sen şu an aşağı inip like atmalısın. Evet, çarptık. İyi atamayabilirim çünkü dediğim gibi videolardan, yani shorts videolarından da görmüşsünüzdür. Birinci oyundaki o çarpmadan drift atma atışım çok güzel. Bayağıdır arkadaşlar video çekmediğim için konuşamıyorum. Kötü abi ya, video çekmeyince konuşamamak bayağı bir heyecanlı oluyor. Tabi biz arkadaşlar 802 800. videomuz galiba bu. Bakmadım. Eğer yanlış söylediysem editte ben yazarım ekrana. Arkadaşlar sesleri falan kapattım. Yani sesimi bastırabilir. Müzikte telif yiyebiliriz. Şu an çarptık. Oo, verdik. Şöyle. Evet, başladığımız yere geri mi döndük? Şöyle yapacağım. Oo. Dur lan. Bari şunları alsaydık oğlum. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar isterseniz içten sürelim. Ne dersiniz? İçten sürmeyi tercih ederim. Şimdi içten sürelim bir de.
Oo, verdik. Oo. Arkadaşlar bilgisayardan video gelirse orada da Assetto Corsa oynayacağız. Dediğim gibi ben drift seven biriyim. Gerçekte yaptığım drift vardı bir. Jipimiz vardı bizim Volkswagen T-Cross, bilenler bilir. Onda ben Çağıl'da falan drift attım taşlarda. Önümüzde ağaç vardı. Sonra babam dayanamadı, el freni çekti. Araba olduğu yerde drift attı. Bayağı heyecanlıydı ama ya, güzeldi. Oo. Oh yeah. Çarpma lan, çarpma lan. Öf. Dediğim gibi arkadaşlar alışamadım da. Siz bir de alıştım da görün beni. Haritayı falan ezberlediğimde görün. O zaman çarpmadan oynayabilirim. Pam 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 pam. Ver yanı. Oo. Veremedik. Bir daha ver. Şöyle. Ve şöyle bitirelim. Oh yeah. Oh. Şöyle arabayı göstereyim arkadaşlar size. Böyle bir arabamız. Ön farları böyle lastikler kırmızı yeşil. Arkalar mavi yeşil kırmızı. Videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.